YouTube. on iki Haziran Sessizlik Kafası öğleden sonrası yayınından güzel bir anımıza hoş geldiniz. Şimdi elli tane kırmızı kutu kıracağız. Dün son iki üç günden beri batışlarda olduğumuz için bugün birazcık ortalamamız lazım, dengelememiz lazım. Kırmızı kutunun bizi üzmeyeceğini düşünüyorum. O yüzden elli tane kırmızı kutu challenge yapıyoruz. Keyifli seyirler diliyorum şimdiden. Şöyle kırmızılardan başlayalım hadi. Vira bismillah. Şimdi yanlış anlamayın. Kumar amacıyla yapmıyoruz. Biz zevkine kırıyoruz. İnşallah şöyle bol bol artı ikilenecek itemlerin, uniklerin, hadi çok ummuyorum unik munik de. Böyle şellerle mellerle gidersek kötü olur. Bone Crusher iyi, bunlar kutunun kendi parasını hemen hemen çıkartır. Ünlem hatta doksan dokuz puana bu arada dört yüz keş hediyemiz var arkadaşlar. Buna da katılın. Şu ana kadar çıkanların hepsi hemen hemen çöp. Biri hariç. Diğerlerini kırarız zaten de. Bunların kırılacak bir hali de yok. Bunların kırılacak bir hali de yok. Şimdi devam ediyoruz bakalım. Tık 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 tık. Şart bir geldi. Güzel. Güzel. İki tane kutunun parasını çıkartır arkadaşlar. Böyle atarsa böyle şarttır. Price impact'tir. Güzel. Impact bak. Bunlar zarar ettirmez bize. Ee, kar ettirir hatta böyle çıksa hep. Ama hep öyle çıkmıyor yani. Selamun aleyküm reis demiş. Mail gelmedi D C'den gördüm. Ne yapıyoruz bugün demiş. Hardacığım hoş geldin. Bugün elli tane, e, kırmızı kutu kırıyoruz. Dün ve dünden evvelsi gün, ondan önceki günde tabii ki batıştaydık biliyorsunuz. Battık. Bugün toparlamamız lazım biraz. E, para basmıyoruz sonuçta. E, o yüzden YouTube videosundayız ayrıca. Bugün kırmızı kutulardan şansımızı katlamaya çalışacağız. İnşallah çıkartırız. Hadi bakalım devam ediyorum. İyi, Glaive öldürmez. Öldürmez. Çok güldürmez de ama öldürmez de. Şöyle de o güzel Iron Bow attı bir tane. Iron Bow aldık. Arkadaşlar bakmayın burada Iron Bow altı yüz k. Jackson Martinez çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin. İyi yayınlar demiş arkadaşımız. Hoş geldin Jackson. Teşekkür ediyorum. Daha yeni başladık arkadaşlar. Kısaca özet geçeyim. elli tane kırmızı kutu kırıyoruz. Çıkan droplar şu anda böyle. Şu dördü iş yapar, beşi iş yapar. Geri kalan beşi kırdırırız. Satarız. Devam ediyorum yavaş yavaş kırmaya. Şöyle sindire sindire kırdıralım. Keyfimizi alalım. Yavaş yavaş. Çayları, sigaraları, kahveleri, meşrubatları artık her ne içiyorsanız tazeleyin dostlar. Abonelikleri de tazeleyin. Jackson Martinez.
Çay soğumuş, şuradan müsaadenizle kendime bir çay koyayım arkadaşlar. Bugün artık üç günden beri hype patlamayan hype trenimizle patlatma zamanı geldi bu arada. Rica ediyorum Prime aboneliklerinizi yapın. Abone hediyeliklerinizi gönderin. Partnerliğe doğru gidiyoruz. Zaten partnerliğe gidiyoruz. Şu hype tren geride kaldı artık. üç günden beri tren de bitiremedik. Şu tren için desteklerinizi bekliyorum burada pazar günü. Ver gelsin bakalım. Çok güzel. Çitin helmet. Bayılırdım eskiden bunlara. Neyse. Tabi sene iki bin beş iki bin altı. Complete Bots olmadı. Gözümüze sigara kaçırdık. YouTube'a selam olsun. Klasik sigaracı Bartu kardeşiniz. Devam. Abi böyle gitmesin ya. Böyle gitmesin. Böyle giderse kötü olur. Ee, şöyle yapalım. Çitin neredeydi o? Ha, burada. İyi, güzel. Bunlar artılarsa kutudan daha fazla para yapar gibi bir şey bizim için. Kötü değil. Ünlem atla yüz puan arkadaşlar. yüz puana doksan dokuz doksan dokuz puana ee, dört yüz keş hediyemiz var. Atla oyunumuzda arada yoklayın isterseniz. Eliksir güzel. Güzel, zarar ettirmez bunlar. Ben de zaten tam istediğimi elde ediyorum şu anda. Güzel. Şöyle bir gidelim bir parça abi. Bir parça gidelim, hatta şey yapalım. Neyse, onu sonra kırarız değil mi? Aynen, onu sonra kırarız. Aleyküm selam ve aleyküm selam kadim dostum, hoş geldin. İşi. İşi hocam hoş geldin. Bugün treni İşigo kaldıracakmış, öyle dedi. Şunları satalım. Şunları satalım abi. Tamam mı? Şu geri kalan zımbırtıları bırakalım. Ve aleyküm selam Ufukçum, hoş geldin. Aleyküm selam. Aleyküm selam değerli arkadaşlar. YouTube videosundayız bu arada, bilginiz olsun. elli tane kırmızı gem kır-, kırmızı kutu kırıyoruz. onunu çatlattık, on beşini çatlattık. yirmi tanesini hemen hemen çatlatmışız. Devam ediyorum. Şimdi buradan çıkacağımız duruma göre bakarız. Bunları artı ikileyip satacağız çoğunu. Şart falan aldık, eBay falan aldık. otuz üç tane daha var. Bugün üç günden beri yapamadığımız hype treni hareketlendirmek istiyorum artık arkadaşlar. Partnerliğe doğru gidiyoruz biliyorsunuz. Partnerliğe başvuracağız. altı yüz otuz abone gözüküyoruz ama altı yüz on dokuz aslında. Kademe üçler var içinde. Aboneliklerinizi ve abonelik hediyeliklerinizi eksik etmeyin dostlar. Çuf çufu kaldıralım. Devam ediyorum değerli arkadaşlar. Devam ediyorum. Şöyle biraz daha devam. Bunları atma ya. Bunları atma. Bunları attım olmaz.
Bak atıyor, görüyor musun? Atma diyoruz. Şöyle biraz beklesin yavaş, bir tane sigara yakayım kendime. Hardozi bu arada az kalsın. Sen de koparıyordun dört yüz keşi. Ucundan kurtuldun ha. Ucundan kaçtı ha. Şimdi devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi şuradan devam edeceğiz. Şöyle yazalım. Tamam kardeşim, sana cevabını yazdım. Bahsettiğim kardeşimize yaz. Şeye yaz. Oba! Oba! Hardozi kanalımıza kademe bir abonelik vermiş. Her eve lazım kardeşimize bir tane abonelik hediye etmiş. Hardozicim kesene bereket olsun. Bugünün siftahı senden oldu. Bereketi Yüce Allah'tan olsun inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Hadi tren hadi demiş. Tren için birden fazla abonelik ve başka kardeşlerimizin de katkıda bulunması lazım. Abonelik yapması lazım. Harun kardeş hoş geldin. Aleykümselam. Selamun aleyküm güzel insan demiş. Çok teşekkür ediyorum Harun kardeş, hoş geldin. Kademe bir bir kardeşimiz kendisi abonelik yapsın. Kanalımıza bir Prime aboneliği yapsın. Ünlem Prime. Ee, ya da kanalımıza farklı bir şekilde bit gönderirseniz yavaş yavaş treni harekete geçirebiliriz. Hardozi kardeşim bir tane abonelik hediye etti. Güzel. Iron Impact aldık bir tane. Güzel. Kemiğin, kemik kitle toplansın. Bakalım kimler var arkada bilmiyorum şu anda da. Aykut var, Aslan Halil var, İzci var. Mastroid de aslında. Yener, Yener kardeş var, Ishigo kardeş var. Bunların dışında kimler var? Yani Matroşka var. Matroşka es-, eskiden bir kardeşimizdi. Hala kardeşimiz sayılır ama, e, Sirius'la işimiz bitince Matroşka da tabii uzaklaştı bizden doğal olarak. Ama unutmadım. Matroşka unutmadım. Bana yaptığın iyilikleri unutmadım Matroşka. Hoş geldin. Ee, neyse. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle kırmaya devam. Kaç tane kaldı? otuz tane var üzerimizde. Fena değil. Orta ortaya gidiyoruz şu anda. Böyle olursa olmaz ama. Böyle olursa olmaz. Ünlem atla doksan dokuz puana dört yüz geçti hediyemiz var. Onu da unutmayın. Bugün o tren bitecek abi. Bugün o treni kaldıracağız. Chat'imizin kıkırdak kitlesi de geldiği zaman bugün pazar gelmeleri lazım. Gece gündüz bilmiyorum da gelirler muhtemelen. Çatlatırız yani. Bu parti kötü gidiyoruz sanki. Aynen.
Oo, Flex, Flex de geldi, tamam. Aleykümselam kral. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar, nasılsın demiş. Çok teşekkür ediyorum Flex'icim. elli tane kırmızı kutu kırıyoruz. YouTube videosundayız. üç dört günden beri Hype Train tamamlayamadık. Az önce Hardozi kardeşimiz kanalımıza bir tane kademe bir abonelik hediye etti. Abonelik hediyeliklerinizi ve desteklerinizi, bit desteklerinizi bekliyoruz. Chat, kemik tayfa. Partnerliğe doğru gidiyoruz. O partnerlik buraya gelecek diyen kardeşler. Desteklerinizi esirgemeyin ki üç günden beri kıramadığımız şu lanet trenin ayağını bacağını kıralım. Treni tamamlayalım yani. Abonelikleri eksik etmeyin dostlar. Prime'la bedava. Masayı sallayın, masayı sallayın dostlar. Bu aralar önemli. Graham geldi. Bu elin çoğu kötü geldi abi ya. Baksanıza. iki, üç. Şeller. Şöyle patlatmadık yani. YouTube şu anda bu şekilde gidiyor. <laughs> Iron Crossbow attı. YouTube şu anda bu şekilde gidiyoruz gördüğünüz gibi. Ee, biraz zarara döndük. Böyle devam ederse zarara döndü artık. Abi kırmızı kutudan da kâr etmezsek artık. Salamander, hadi bunlar kendi parasını çıkartır da. Hadi bunlar kendi parasını çıkartır da. Siz yukarıda şeyleri görebiliyorsunuz değil mi? Bir saniye. Aynen. Yukarıda niye ilk bütün destekçileri göstermiyor da mesela Hardozik bir kademe abonelik hediye etti, onu gösteriyor. Günlük olarak niye, bunun bir ayarı falan mı var acaba? Acaba bunun bir ayarı falan mı var? Genel destekçiler gözükmüyor, bugünün destek atanları gözüküyor önce. Onun bir ayarı falan mı var acaba? Yoksa Twitch'in yeni özelliği bu mu? Ünlem atla doksan dokuza yüz dört yüz keş arkadaşlar. Twitch sürekli yeni bir şey. Oba, biri vurdu vallahi masaya bak. Kesin flex kim? Alkolizm vurmuş. Tren geliyor, yirmi saniye içinde bir destek lazım. on beş saniye içinde bir destek lazım. Kanala abonelik hediyesi atın. Ya da bit gönderin. Son sekiz saniye <laughs> kaçıyor tren. Alkolizmi teşekkürler. Eyvallah kardeş. Kesene bereket olsun. Alkolizm kademe bir ikinci ayını tazelemiş. Abi bu tren niye bizde bugün böyle çıkıyor kardeşim? Bu tren bugünlerde neden bizde böyle çıkıyor kardeşim? Bizim ekmeğimizle niye oynuyorsun Twitch? Tren yirmi saniyeliğine çıkıyor ya. Alkolizm çok teşekkür ediyorum kademe iki aboneliğin için. Hype tren yine çıktı. Süresi az çıktı yine bu sefer.
Yahu ya Rabbel Alemin. Ben dedim kemik kitleden biri masaya vurdu. Alkolizm abonelik yapmış. Alkolizm çok teşekkür ediyorum. Kademe bir aboneliğin ve ikinci ayın için. Kesene bereket olsun kardeşim. Ama yine kaçırdık yani. Yine yirmi saniye, yirmi saniyeden başlıyor tren. Şöyle bir dört beş dakikadan başlamıyor yani. Çok teşekkür ediyorum alkolizm, eyvallah. Yok yok, süre, sürede bir ayarsızlık var. Büyük bir ihtimalle kademe bir kademe bir geldiği için ya da düşük. Yani bir tane abonelik hediye ettin ya ondan. Mesela şimdi bir başka kardeşimiz kanala beş tane abonelik hediye etsin mesela. Ya da dört yüz beş yüz bit göndersin. Bence o zaman süre daha yüksek çıkacak. Dün de yaptı bunu. Dün de yaptı bunu. Dün de bu kadar kısa sürede hemen on sekiz saniyede adamlar nasıl bitirsin kardeşim on sekiz saniyede hype treni? Adam girip bit satın alacak ya da abonelik hediye edene kadar zaten vakit doluyor. Ya hype train çok da önemli değil. Yani hype train'i illa bitirmemize de gerek yok. Siz yine desteklerinizi verseniz abonelik hediyeliklerinizi, aboneliklerinizi yapın. Zaten bu zaten işliyor benim bak bakiyeme. İşliyor yani, artı olarak işliyor. Dişlerden yoğunum Ceni A F K diyeze çaraçayım mokçu demiş. Vallahi Mastroid bence değer. Yani bence bana sorarsan değer. Diyez'i ben seviyorum. Çok seviyorum. Ali Bozdoğan çok teşekkürler takibin için. Aramıza hoş geldin. Yani ben çaylar demiş Mapşerit, afiyet olsun arkadaşlar. Meşrubatlarınız artık ne içiyorsanız. Bence değer izci. İzci bence değer yani. Hani ben Diyez'i seven bir insanım. Diyez'in P K'sı da güzel. Diyez'in P K saatinin boş al, boşlar, boş vakitlerinde C Z'de yapabileceğim farmlar da güzel. Raptor aldık, yine kötü değil. Bu el baş, bu el güzel başladık. Yani yapılabilir. Yeni bir çar açabilirsin yani. Bunlar olmaz. Bunlar olmaz. Şart geldi, güzel. Güzel. Bir şart demek artı ikilediğimizde iki tane kutunun parası geri gelmesi demek. Bir Raptor demek yine hemen hemen aynı şekilde iki tane şeyin geri gelmesi demek. Rugnus teşekkür ediyorum ve aleykümselam, hoş geldin sevgili Rugnus. Selamlar, iyi yayınlar dost demiş. Ve aleykümselam Rugnus'cum, hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Bugün Prime ve aboneliklerinizi, birden fazla abonelik hediyeliklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Treni bir bombalayalım bugün. Aha M D attı. Kötü değil. Kötü değil bu parti. İyi gittik gibi diyebiliriz. Bir tane çıtır çerez attı. Arasından on tane seçtik. Bakalım böyle devam ederse yine bu kutulardan orta ortaya, yine orta ortaya gibi. Glaive güzel. Güzel. elli tane kırdık bu arada. YouTube biliyorsunuz. Mirage güzel. Güzel. Bak bu elde güzel oldu. Bu elde de güzel döndü.
Bu arada sevgili arkadaşlar, Diyez'de olup içeriğime yardım etmek isteyen arkadaşlar varsa sizin şansınıza gem kırabilirim. Upgrade yapabilirim. Öyle çok kuvvetli upgrade'ler değil ama. Beni üzmesin. Ben basarken de kırarken de kendime gibi basıp kırdığım için sizi kâra değil zarar sokarsam üzülüyorum. Ee, gem getirirseniz gem sizin için kırabilirim. Artık anladınız işte, bir şeyler getirirseniz sizin için kırıp basıp bir şeyler yapabiliriz yani. Tomahawk güzel. Yani bunlara güzel diyeceğimizi ummazsınız ama kırmızı kutu burada ucuz arkadaşlar. Glaive bu el güzel geçti arkadaşlar. Bu el harbiden güzel geçti. Son altı kutumuz. Ee, şu hariç hepsinden kar elde ettik. Artı ikilediğimiz zaman hepsinden kâra geçeceğiz. Yeter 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 yeter. Yetmez olur mu? İzci yeter. Yani öyle keyfine keyfe kadar yapacaksan her türlü yeter. Ben işte al ünlem item yani. Old takılar. Chitin Bow sekiz. Bu da pazarcı arkadaşımın. Old takılar. Hepsi old. F P sekiz var. Şu çar şu hariç üç yüz üç yüz elli lira falandır. Şununla birlikte yedi yüz sekiz yüz T L falan yapıyor. Yani T L bazında demeyeyim de T L bazında konuşmayayım. Oyunda yedi yüz M falan yapıyor yani, öyle söyleyeyim. Hayli hayli işini görür. üç tane kaldı. Price Impact ilk tane attı, güzel. Kır şunu da abi. Chitin Shell. Son bir kutumuz, bunu da kırıyoruz. Botlarımızı alıyoruz, gidiyoruz abi. Şimdi bak. Şimdi öyle şöyle önce bir town atalım. Aynen öyle. Flex Atağın söylediği gibi. Aynen öyle arkadaşlar. Sevgili YouTube, bu partiden çıkan dropları gördünüz. Böyle gösteriyorum. Kırmızı kutu kırmak zararlı değildir. Özellikle kırmızı kutunun ucuz olduğu eski serverlarda sizi çok da üzmez. O yüzden e, ortalamayı gördünüz. Hemen hemen artı ikileyip bunları sattığımda yine verdiğim kadarını hemen hemen almış olacağız. YouTube videomuz buraya kadar. Eğer kanalımızı beğendiyseniz, bu güzel kaliteli insanların yanına, bu güzel ortamımıza gelmek isterseniz linki aşağıya bırakıyorum. Twitch linkimizi tıklayıp bizi takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.